Peki eğitimi yaptık. Konu anlattık size. Nasıl egzersiz yapacaksınız? Simple Present Tense egzersiz diyorum. İlk çıkan siteye basıyorum. İlk çıkan egzersize de basıyorum. sekiz tane var. Hepsini de yapın. Ben her seferinde bu siteye girmeyeceğim ya da başka bir siteye girmeyeceğim. İnternette bu tür bir sürü ücretsiz site var egzersiz yapabileceğiniz. Ama bu sitenin özelliğine ücretsiz ve kontrol edebiliyorsunuz cevapları. Şimdi sırasıyla gidelim. on beş tane soru var. on beşini de yapacağız. Sonra check'e basacağız. Kontrol edeceğiz. I usually go to school. Ben e, genelde okula giderim. Sürekli, genellikle okula giderim. Bunların hepsinin anlamını baştan anlamanız gerekmiyor. Usually genellikle anlamına geliyor. I ise go, yani goes değil. They visit us often. Bizi sık sık ziyaret ederler. Visit, visits değil, değil mi? You play basket, basketball once a week. Haftada bir basketbol oynarsın. Play, plays değil. Tom tekil bir kişi. Her gün çalışır diyor. Works. He, he ve she ise zaten e, S getiriyoruz sonuna. Tells. Bize e, he, she, he always tells funny stories. Tells us. Bize sürekli eğlenceli hikayeler anlatır. She never helps me with that. Bana hiç yardım etmez. Helps. Burada önemli olan şey geri kalanların cümlelerini anlamanız değil. Geniş zamandaysa ne kullanacağınızı bilmek. Bakın twice a week, once a week, haftada bir sürekli olan şeyler. Every day. Marta ve Kevin. Şimdi burada iki kişi var bakın. İki kişi, üç kişi, beş kişi, on kişi fark etmez. They demektir. They de swim'dir. Swim yüzmek demek bu arada. Yani swims değildir. In this club people, people çoğul bir şey. Çoğul bir şey de yine they'dir. Çoğul olan her şeyde de fiil dance alır. Dances almaz. S eki almaz. Linda bir kadındır. Takes care of her sister. Kız kardeşine göz kulak oluyor. John rarely live. John bir erkek. Kadın da olsa fark etmez de. Lives. We live. Biz yaşarız. Live the, in the city most of the year. Yılın çoğunda şehirde yaşarız. Lori bir bayan. Hadi bayan olduğunu bilmiyorsunuz ama bir insan tekil. Travels to Paris every Sunday. Her pazar Paris'e gidiyormuş. I bake cookies twice a month. Yılda iki kez, aman ayda iki kez kurabiye pişiriyor. Rum, ben. You teach. You always teach me new things. Bana sürekli yeni şeyler öğretiyorsun. Bu çevirilerini yapıyorum ki yavaş yavaş kulağınız alışsın. Anlamakta acele etmeyin. Önemli olan fiillerin zamanlarını doğru seçmek. She helps the kids of the neighbor. Komşunun çocuklarına yardım ediyor. Check dediğinizde size diyecek ki yüzde yüz başarılısınız.
Hadi yüzde yüz başarılı olmayın, yüzde elli, yüzde otuz başarılı olun ama bir sonraki egzersizi yapın. Bir sonraki egzersizi yapın. Bakın böyle bir sonraki, bir sonraki diyerek ilerleyeceğiz. Gördünüz mü? Mesela burada London be fiili var. Be, is, am, are. Bunlardan birisi. Londra tek bir e, şehir olduğuna göre is diyeceksiniz. Anlatabiliyor muyum? Summer is. Yaz bir kişilik bir şey. She drives. Şimdi bu şekilde gitmeyeceğim artık tek tek. Yani ne olduğunu anladınız. Örneklerinizi bu şekilde yapın lütfen. Ve sonra check deyin. Şu an yüzde yirmi doğru çünkü hepsini bitirmedim. yüzde on beş sorunun üçünü doğru yaptım. O yüzden yüzde yirmi hepsi doğru demek ki. Ama isterseniz şöyleyken hint deyip ondan sonra yine ipucu alıp sonra ipucu alıp yavaş yavaş öğrenebiliyorsunuz. Ee, en azından egzersizi nasıl yapacağınızı da artık biliyorsunuz.